Gel. Tam benim bastığım yere bak. Gel. Işığı tut buraya. Işığı tut.
Tamam, ambulans da geldi.
Gel dayı.
Gel abi gel.
Gel dayı. Gel.
Sakin tutalım amcayı.
Tamam.
Sakin tutalım bizler.
Tamam gel.
İyisin maşallah. Hiçbir şey yok.
Gel. Gel. Allah'a şükür. Allah'a şükür. Dayı.
Gel adamı da getirin.
Gel.
Gel abi. Gel ambulans gel.
Gel gel gel. Gel burada burada teyze burada. Tamam gel boş ver. Beraber. Boş ver. Boş ver sen arabada bir şey yok. Gel. Boş ver. Senin canın iyi.
Hiç bakma onlara. Boş ver.
Gel.
Mala
Bir saniye bir saniye. Kardeş bir saniye.
Abi yürütmeyelim mi?
Tamam. Nasıl
Yerinde bir şey vardır. Beklesin böyle hemen gelir.
Tamam. Tamam. Dayı Bir tane hanımefendi var.
Başka var mı yaralı? Öbürü nerede?
Burada teyzem burada.
Öbürü yaralı nerede?
Geliyor, teyze de geliyor.
Teyze bir yerinde bir şey var mı? Ağrıyan bir yerin var mı? Başka?
Tamam.
Buralarda var mı ağrı? Bastırdığın yerlerde. Burada?
Hanımınız da çok merak etmeyin.
Tamam gel.
Teyzeden tarafta bir şey yok. Amcadan tarafta var.
Tamam amca da burada.
Amca gel.
Bu kadar mı yaralı?
Bu kadar da zaten bir şey.
Teyzem bir yerinde ağrı var mı? Tamam bunu
Bir şey yok. Gel abi. Yat, yat amca. Tamam olsun. Sen yat.
Biz buradan geçemiyoruz herhalde.
Sağlık ekipleri geldi.
Var mı geçebilecek yer?
Tamam iyisin. Uzan uzan uzan. Hiçbir şey yok.
Bir şey yapacağım.
Uzan.
Rahat ol.
Yat yat rahat ol. Bir şey yok. Bir şey yok.
Bu adamı Alanya'ya
Alanya'ya
götüreceğiz. Nereden geçeceğiz?
Oturuyor daha bir şey yok.
Geçecek yer yok. Yol tıkalı. Ben de Maraş'tayım.
Oğlum bir şey yok.
Bizde de bir şey yok.
Çok şükür kimsede bir şey yok.
Sağ sola dokunmuyorsun. Hep beraber kaldıracağız.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Evet. Evet, hep beraber.
Evet.
Yavaş. Dur ben şimdi gider alırım, tamam mı?
Teyzeyi de alalım. Teyze gelsin.
Çantan nerede?
Teyzeyi bir yere oturtun.
Çantan al teyze. Bir şeyde bir şey yok.
İç kanama falan varsa diye ya.
Yok teyze de darbe yok. Darbe bile yok yani.
Döndüreceğiz. Burada döndürelim. Başka
Döndürelim baş tarafa.
Çok şükür ya bir şey yok ya. Sadece daha herhalde şoktan burnu biraz
Burada geçecek yer yok mu?
Bak burada geçecek yer yok. Bu hastayı direkt Alanya'ya
Götürmemiz lazım. Yukarıdan Alanya'ya gidecek gidiş yolu var mı?
Mahmut var.
Var da.
Bence.
Nasılsın teyzeciğim?
Teyze iyisin değil mi?
Oradan.
Oradan geçer ama ambulans.
Yapalım.
Nereden?
Şuradan geçemez mi?
Arabanın oradan.
Yok.
Oradan geçer herhalde.
Geçer abi geçer.
Bu yandan geçer.
Geçer geçer.
Hastaları sabitleyelim o zaman da durun.
Başka hasta yok değil mi? Yok yok.
Ya o diğer arabanın içinde keçi
Kapat kapıyı, kapat kapıyı.
Bir sabitleyelim ondan sonra. Kapıları kapatalım.
Bir dakika.
Buradan gelin.
Bir dakika teyzenin önemli.